Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını Seyran'ın hiç görmediğimiz, herkesi şaşırtan yepyeni diziden bölümden fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Seyran'ın bu halleri herkesi şok etti. Oyuncu güzeliyle göz kamaştırmaktadır. Yalı Çapkını'ndan yepyeni bölümden en özel fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'ndan hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan yepyeni özel fotoğraflar karelerle karşınızdayız. Neler oluyor arkadaşlar? Dizimizin en özel bölüm fotoğraflarıyla sizlerin karşınıza sunmaktayım. İzlemede olun.